Sayın Kılıçdaroğlu bugünkü grup toplantısında Saray ile Türkiye arasında artık yüz seksen derece fark var dedi.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Vallahi şimdi açıklamayı duymadım ben.
Bugün dinledin mi Kılıçdaroğlu'nu, önce onu söyle.
Dinlemedim şahsen, onu söyleyeyim ben.
Esnafı kör kuruşa muhtaç ettiniz.
Evet.
Vatandaş artık çöp artıklarıyla geçiniyor dedi. Bu konuda
Doğru, doğru, doğru. Doğru söylüyor.
Dümen yapmış bence.
Bence doğru söylüyor. Esnafın hali kötü.
Bence dümen yapmış.
Yani ki- kimsede alım gücü yok. Dükkanlar, mağazalar kapalı. Esnaf kapalı. Yani
Tamam da devletin de yapacak fazla bir şey yok yani.
ama devlet devlet şimdi kapanma yapıyorsa Avrupa'da mesela kapanma yapıldığı zaman insanlara para veriliyor.
Tabii Avrupa güllük
efendim Türkiye
Esnafa para veriyor.
gülistanlık.
Avrupa standartlarında vatandaşlarına en az destek sağlayan ülkelerden bir tanesi, binde bir oranında destek vermiş nakdi destek olarak.
Evet. Doğru, evet doğru söylüyor.
Sizce bunu A K P hükümeti görmüyor mu?
Görüyor da işlerine gelmiyor gibi geliyor bana. Gerçi şu anda gelecek yayınlanmaz gibi geliyor değil mi bana bu?
Peki muhalefetin erken seçim çağrıları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ya hep yapıyorlar zaten onu.
Aynen yapıyorlar.
Hep yapıyorlar.
Belki politik olaylardı bilemem de
Aynen. Her şeyi devletten beklememek lazım.
Bir şeyler değişir mi abi?
bir şeyler değişeceğini zannetmiyorum ben.
Değişmesin abi.
Değişmez.
Değişmesi gerekiyor mu?
Değişmesi gerekiyor da zaten ülke sıkıntılıydı. Bir de bu pandemi süreci girdi, iyice sıkıntıya girdi. E, esnaf kan ağlıyor. Şimdi herkesin burada kirası var. Esnaf para kazanamadığı zaman kira nasıl ödeyecek? E, para kazanamıyorsun. Elemanlara çıkıyor işten.
Geçinemiyoruz abi. Allah şahidim olsun, destek verecekler bir milyar yüz. Destek alamadık. Hiçbir yardım alamıyoruz biz. Bak benim çocuğum engelli. Özel eğitime gidiyor. üç yüz milyar kırtasiye yardım yatacaktı. Yatmadı abi. Yani bizim de durumumuz. E, bak balon satıyoruz, zabıtalar kuvaklıyor. Ben epilepsi hastasıyım.
Görmüyorlar mı sence hükümet?
Görüyor abi, görmüyoruz vuruyor. E, bir çuval patates dağıttı. Neyini dağıtıyorsunuz ki sen patates? Hani nerede bunun yağısı? Hani nerede bunun tuzu? Hani nerede bunun tüpü, ateşi? Nerede abi? Söyleyin bana Allah'ınız aşkınıza ya. Ben buradan sesleniyorum büyük başkanımıza. Bizi fakirlere yardımcı olsun kardeşim. Bak biz perişan olmuyorlar.
Oluyoruz diyorlar.
Hani nerede? Nerede abi?
Öyle diyorlar.
Öyle, onlar öyle söyler ama hiçbir yardımcı olmuyorlar ki ne? Hiçbir yardımcı olmuyorlar abi.
Muhalefet erken seçim istiyor. Bir şeyleri değiştirebilmek için. Sizce olmalı mı? Şart mı?
Vallahi seçimler olmasını şart istemiyorum. Olmasın abi seçimler. Olmasın. Fakirin halinden kimse anlamıyor ki. Garibin halinden kim anlıyor? Hiç kimse anlamıyor. Bak zabıtalar balon satacağız. Zabıtalar izin vermiyor. Bak bir yalan konuşuyorsa Kur'an çarpsın. Benim çocuğum sinisi rahatsızlığı. Kendim epilepsi hastasıyım. Düşün yani abi. Buna ilacı para lazım, şunun lazım. Parasından geç insan bir de iş verir ya. İş, iş. İş istiyoruz. Yok abi ya.
Daha önce oy verdiniz mi efendim?
Verdik abi.
Verdik oyumuzu verdik.
Pişman mısınız diye sorsam.
Ya pişman değiliz de ama iyi kötü gene yardımcı oldular, Allah razı olsun. Ama şimdi bu sıkıntında, bu durumda herkese yardımcısı etmesi lazım. Geri geldiği zaman insan aç da kulu, susuz da kulu. Ama makarna ama çorba yapıp da yiyoruz. Ya biz de zor durumdayız yani. Anlaması lazım insanların haline. Anlamıyorlar ki ne kardeşim, ne diyebilirim ki?
Sayın Kılıçdaroğlu bugün Türkiye ile saray arasında artık yüz seksen derece fark var dedi. Ne düşünüyorsunuz bu konuda efendim? Doğru mu sizce?
Doğrudur.
Neden doğru?
Bitik. Türkiye bitik.
Neden efendim?
He?
Neden?
İyi yönetemedin lan.
Neden yönetemiyorlar efendim sizce?
Bilmiyorum neden yönetemediklerini.
Ama yönetemiyorlar diyorsun.
Yönetemiyorlar. Yönetseler bu insanlar bu kadar perişan olmaz. Ekonomi dersen almış başını gitmiş.
Bunu görmüyorlar mı efendim sizce?
Kim görmüyor?
Hükümet
Ben görüyorum, hükümet görmez mi?
görüp ve bir şey mi yapmıyorlar diyorsun?
Yapmıyorlar. Emeklinin maaşı, maaşı bir buçuk, iki buçuk arası. Enflasyonu görüyorsun. Ekmek iki lira. Bir.
Muhalefetin erken seçim çağrıları hakkında ne düşünüyorsun?
İnşallah olur. Seçim şart, seçim.
Efendim daha önce destek verdiniz mi hükümete?
Ben hepsine destek verdim.
AK Parti'ye hep destek verdiniz.
Hepsine destek verdim ben.
Pişman mısınız?
Hı?
Pişman mısınız?
Pişmanım tabii.
Yarın bir seçim olsa kime oy verir?
Halkı düşünmüyorlar. Halkı düşünen yok. Seçime kadar halkı düşünüyor. Seçimden sonra halkı düşünmüyor. Git pazara. Sen de delikanlı adam mı? Git pazara. Koy, koy cebine iki yüz lira. Ne aldığını göster. Hiçbir şey alamıyorsun. Değil mi? Ben insan değil miyim yani? Ben yıllardır bu devlete vergi ödedim.
Ama o bize on yedi gün bakamaz.
Bakamadı ya bize. Yani bu esnaf pe perma perişan.
Efendim sizce yeni kan gelir mi? Değişim olur mu seçim olsa?
İlla ki olur ya, bu devlet bir, bir yapan bulunur yani. Bu Türkiye
AK Parti'ye oy veren vatandaşlarımız sizce görür mü bunu? Siz daha önce sürekli oy veren biri olarak soruyorum.
herkes cebine bakarsa görür. Önce cebine bakacaksın.
İş cepte diyorsun.
Tabii.
Abi ben ne düşüneceğim? Düşünecek bir şey yok kardeşim. Bu işi yönetemiyorlar. Devlet zararda gidiyor şu anda.
Ne gibi farklar var abi artık? Saray neyi göremiyor mesela?
Abi niye göremeyecek? Göremedi şu var. Mesela emeklilikte yaşa takılan binlerce kişi sigorta yatırmıyor devlete. Devleti bu soyuluyor. Devlete bir kimse para yatırmıyor. Niye dersen yönetemiyorlar. Nasıl yönetemiyorlar? Çok prim az maaş. Abi ben inanıyorum herkese çünkü ben esnafın abi sıkıntı durum. Çok sıkıntı. Bak ben sana diyeceğim. altı milyon kişi var dedi Cumhurbaşkanı. Emeklilikte yaşa takılan. altı milyon kişi para yatırmıyor devlete. Düşün.
bin T L'den düşün kaç para yapıyor. Binlerce kişi para yatırmıyor devlete.
Nasıl düzelecek efendim?
Abi düzelmez bile. Çünkü Cumhurbaşkanı dedi ki çalışın ya, niye çalışmak istemiyorsunuz? Çalışın dedi. Hazır dedi, çalışın bu işe dedi. Niye çalışmak istemiyorsunuz? Ya şimdi çok prim yatırıyorsun, az maaş alıyorsun. Herkes o parayı kendi cebine alıyor.
Erken seçim çağrıları hakkında ne düşünüyorsun?
Ben bir şey diyemem o konuda.
Olması şart mı vatandaş olarak?
Tabii olması lazım. Bir işi yönetemese bakacak. Şu anda iş yok abi. İş yok şu anda. Durum sıkıntı.
Beğenmiyorum. Kendisinden hiç hoşlaşmıyorum.
Kimden hoşlanıyorsunuz?
Tayyip Erdoğan.
Neden?
<laughs> Her zaman.
Neden efendim?
Her zaman. Yani adam elinden geleni yapıyor. Benim düşüncem bu. Yani Kılıçdaroğlu hani gelse de çok bir şey yapabileceğini düşünmüyorum açıkçası. Yani ilgimizi çekmiyor ailece.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan sonra hangi lider gelse bir şeyler yine aynı devam eder sizin için?
Yani Devlet Bahçeli olabilir. Devlet Bahçeli olabilir.
Bahçeli.
Evet.
Doğrudur tabii ki.
Ne gibi farklar var artık? Yönetemiyorlar mı sizce?
Tayyip Erdoğan güzel yönetiyor ama. O güzel yönetiyor. Ben bak mesela kırk beş yaşındayım. Ben bugüne kadar da ilk kez gördüm bu kadar böyle başarılı Cumhurbaşkanı. Gerçekten söylüyorum.
Ekonomi nasıl sizce efendim?
Ekonomi çok zayıf. Bak bana.
E bu yönetemiyorlar göstergesi değil mi sizce?
E, yönetemiyorlar. Orası da var. Orası da var.
Şimdi iyi insan ayrı bir şeydir, yönetememek ayrı bir şeydir efendim.
Tabii ki. Tabii.
Yani sizce yönetebiliyorlar mı AK Parti hükümeti şu anda? Pandemiyi iyi yönetebilirler.
Kılıçdaroğlu mu?
Hayır hayır. Cumhurbaşkanı Erdoğan yönetimde şu an biliyorsunuz AK Parti ile beraber.
Bize para verecekti, para da verilmedi. Bize bir milyon verecekti, o da verilmedi. Bir milyar.
Verilmedi.
Verilmedi. Aç kaldık resmen. Bak bayat ekmek aldım.
Nasıl olacak efendim?
Düzelecek herhalde. Pandemiden sonra düzelecek zannedersem.
Pandemi biter mi sizce bu şekilde?
iki bin yirmi üçte bitecekmiş galiba. Çocuklar da öyle söylüyor. İnternetten bakmışlar. iki bin yirmi üçte bitecekmiş. iki bin yirmi üçe kadar böyle devam.
Ekonomi bizce kendi açıma bakaraktan bana normal. Kendi açımdan konuşuyorum.
Topluma bakarsak.
Topluma bakarsak yani ortada gibi bir şey. Ama esnafımızın bazıları dükkanlar kapalı. Pandemi dolayından dolayı. Pandemi bitmiş olsa bence düzelir gibi geliyor. Tahminen.
Peki efendim sizce yönetim şu an yönetebiliyor mu pandemiyi?
Bence gayet normal yönetiyor. Güzel.
Çok teşekkür ederim.
Yani rica ederim.